Toprakları binlerce şehidin kanıyla sulanmış, üzerine destanlar yazılan vatan toprağı Çanakkale, dünya tarihine damgasını vuran Çanakkale Zaferi'nin iki bin on beş yılında yüzüncü yıl dönümü idrak edilecek. Çanakkale Valiliği de bu büyük zaferin şanına yakışır bir tören için kolları şimdiden sıvadı.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ejder inerek öpse o pak alnı değer.
Çanakkale, her bir adımı şehit kanıyla sulanmış, büyük bir destanın yazıldığı yer.
Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
bin dokuz yüz on beşteki savaşın yüzüncü yıl dönümü yaklaşıyor. Tarihin en büyük savaşlarından Çanakkale'nin önemine dikkat çekmek, yaşananları tüm dünyaya anlatmak için bir çalışma başlatıldı. iki bin on beş yılında kutlanacak destanın yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla Çanakkale Valiliği şimdiden kolları sıvadı. Hazırlıkları takip edebilmek için bir koordinasyon merkezi kuruldu.
Ecdadımızın torunları olarak özellikle bunun, bu komitenin kurulması çok iyi bir şey.
Adına yakışır bir şekilde anmak lazım. Üzerinden yüz yıl geçmiş, az zaman değil ve başka savaşlara da e, Çanakkale gibi diye örnek gösterilen bir savaştı.
Yapılacak organizasyonlara yurt dışından geniş katılım beklenirken faaliyetlerin turizm potansiyelini iki kat artırması bekleniyor.